Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid dâreyn Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid dâreyn Allah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves semi'ul alîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerime başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yeniden bir cuma vakti beytine, Beytullah'ın bir şubesi olan camiye bizleri bir araya getirdi. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Bu bir nimettir elhamdülillah. Namaza gelmek bir nimettir. Cuma'ya gelmek bir nimettir. Namaz kılmak bir nimettir. Namazın sevincini yaşamak bir nimettir. Sohbet dinlemek bir nimettir. Zekat vermek bir nimettir. Aile olmak bir nimettir. Çoluk çocuk sahibi olmak bir nimettir. Nimetlere şükretmek güzel bir nimettir. Demek ki bütün bu güzel nimetler nasipdar olanlara gelir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hayırlı, bereketli, güzel işlere nasipdar olanlardan eylesin. Nasipsiz olmaktan Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.
Değerli müminler, bugünkü sohbetimizde inşallah vaktimizin el verdiği ölçüde şahsiyetli Müslüman nasıl olur? Yani sorumlu Müslüman nasıl olur? Sorumlu Müslümanın davranışları nasıldır? İnşallah bu çerçevede hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri insan yarattı. Mahlukatın en şereflisi kıldı ve bütün mahlukatı da insanın emrine verdi. Yani insanın kullanımına verdi. Koskocaman dağları deliyor insan, yerin altına delip tüneller açıyor insan, yerin altından efendim madenler çıkartıyor insan ve baktığımız zaman büyük büyük böyle bulutlara varıncaya kadar adeta evler inşa edebiliyor insan. Koca koca tonlarca ağırlıkta hayvanı 5-6 yaşındaki bir çocuk bile güdebiliyor. Demek ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri her şeyi, güneşi de, ayı da, yıldızları da, insanın geceyi de gündüzü de insanın menfaatine, kullanımına kılmıştır. Hep insanın çıkarına kılmıştır. Niçin? İnsan Rabbini bilsin ve Rabbine kullukta bulunsun. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu şuurda ve bilinçte olan kullarından eylesin. Rabbimiz şöyle buyurur. Estağfirullah. Thümme letus'elunne yevme idin anin naim. Sonra, yani artık bu dünya hayatı bittikten sonra ahirette bir hesap başlayacak. Bütün insanlar dirilecek ve Rabbinin huzurunda bir hesap verilecek. İşte artık sonra, yani mahşer gününde siz bütün bu size verilen bütün nimetlerden dolayı hesaba çekileceksiniz. Demek ki nimetler boşuna verilmiyor ve bu nimetlerin kıymetini bilmek, şükrünü eda etmek gerekir. Şükür de kulluktur. Dolayısıyla bu ihmal edildiği zaman ahirette bunun hesabı sorulacak. Bu nimetin kıymetleri bilindiği zaman da mükafat olarak sevaplar ve cennet ikramında bulunacak. Rabbimiz Celle Celaluhu elimizde bulunan bütün nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Tabi nimet deyince insan şu hataya düşebiliyor. Neyim var ki diyebiliyor bazen insan. Niye? Gözü yükseklerde. Hep kendisinden seviye itibariyle yüksek olanlara baktığı için elindeki nimetin kıymetini bilmeyebiliyor. Bu sefer şükretmiyor, nankörlük ediyor, kanaat etmiyor, sabretmiyor, vefakar ve sadakatli davranışlarda bulunmuyor ve günaha girecek işlere tevessül ediyor. Oysa elimizde bulunan nimet, yani bir insan evi vardır, bu büyük bir nimettir. İlla villası olmasına gerek yok. Evi olmayan insanlar var. Kirada olan insanlar var. Efendim, kirada olmayıp sokakta kalan insanlar var. Bugün evsiz, vatansız insanlar var. Yani Amerika gibi ülkelerde bile evsiz insanlar tabiri vardır. Sokakta kalıyor insanlar, evleri vesairesi yok. Yani dünyanın geneline de baktığımız zaman İnsan nasıl bir durumda olursa olsun muhakkak kendisinden seviye itibariyle, ekonomik itibariyle daha alt durumda olan insanlar vardır. Kişi nimetin kıymetini bilmesi lazım. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki siz maddi imkanlar bakımından yukarıda olanlara bakmayın. Ya bakmayın diyor. Siz sizden seviye itibariyle aşağıda olanlara bakın ki bu da nimete karşı nankörlüğü engeller, şükrünüzü artırır. Ve bu da kişiyi mutlu kılar. Yoksa bizden yukarısına baktığımız zaman ya onun arabası var, benim niye yok? Onun yazlığı var, kışlığı var, benim niye yok? Efendim o şöyle tatile gidiyor, ben niye gidemiyorum? Onun efendim aylık geliri şu kadar, benim niye yok? O falanca filanca makamda, benim niye yok? Onun tarlası, bağ bahçesi, hayvanları, efendim ineği, şunu, kuzusu, koyunu var, benim niye yok diye düşündüğümüz zaman sonu gelmez. Hadi diyelim zenginliğimiz arttı. Diyelim ki 3 bin lira maaş aldı, 5 bin aldı, 10 bin aldı. Yine insanın gözü yukarılarda olur. Efendim araba markası 12 efendim 200 bin liraydı da efendim benimkisi niye 300 bin liralık değil, 500 bin liralık değil, niye falanca marka değil, niye efendim son model çıkan değil, bunun sonu gelmez. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altta olana bakın diyor. Elimizde imkanımız var. Efendim ailesi olan bekarlara bak, elhamdülillah evli. Evlenemeyip de ömrünün sonuna kadar bekar olarak ölen kadınlar var. Bekar olan ölen efendim genç erkekler var. Bu da bir nasiptir. Demek ki elimizde bulunan nimete şükredeceğiz. Çocuklarımız var. Çocuğu olmayanlar var. Çocuğu olup da efendim engelli olanlar var. Yatağa mahkum olanlar var. Zihinsel özürlü olanlar var. Her halükarda insan elinde bulunan nimete şükredecek. Ya hocam benim evimde yok, kiradayım, gelirim de az. Şükret. Ya hocam neyime şükredeyim diyor. Bak sıhhatlisin, bak afiyettesin. Şimdi hasta olan insanlar var. Diyaliz makinelerine bağlı olan insanlar var. Haftada birkaç saat, birkaç gün gidiyor. O birkaç saat orada diyaliz makinesine bağlı kalıyor. Şimdi Allah-u Teala ne büyük bir nimet verdi vücudumuzda. Muhteşem bir makine var. Şimdi o makineye bağlı insanlar. Böyle bir hasta kardeşimizle konuştum. Hocam dedi sen biliyor musun dedi, ben korona geçirdim sonra iyileştim. Bir de bende böbreğimde rahatsızlıklar var. Ben haftada birkaç gün diyaliz makinesine bağlanıyorum. Çok sıkıntılı hocam dedi, Allah kimseye vermesin diye böyle sıkıntısını da dile getirdi. Yani insan vücudunda görüyorsa, <laughs> konuşuyorsa, duyuyorsa, eli kolu hareket ediyorsa, yiyip içiyorsa, tuvalete gidip ihtiyacını gidebiliyorsa şükretmesi lazım elhamdülillah. Bunlar bizim böyle elimizin altında olup da para verip de almadığımız nimetler olduğu için kıymetini bilmiyoruz. Şimdi gözümüz ne kadar büyük bir nimet. Ben şu anda baktığımız zaman kocaman camiyi, sizler de aynı şekilde, bak cami gözümüze sığmış. Küçücük gözümüzde bir caminin her tarafı, direkleri, efendim kubbesi, kapıları, pencereleri, sokakta ağaçlar, tarlalar, gökyüzü, yıldızlar, güneş, hepsi gözümüze sığıyor. Ne büyük bir nimet.
Küçücük bir göz ama bütün dünyayı sığdırıyor Rabbimiz. Şimdi bundan mahrum olan insanlar var. Gözün kıymetini bileceğiz. Harama, günaha bakmayacağız ve Rabbimizin verdiği nimetlere şükür borcumuz olan kulluğu yerine getireceğiz. Duyuyoruz, duyamayan kardeşlerimiz var. Konuşuyoruz, konuşamayan kardeşlerimiz var. Elimiz kolumuz hareket ediyor. Yürüyemeyen, efendim tekerlekli sandalyede yatağa mahkum olan kardeşlerimiz var. Dolayısıyla Rabbimizin vermiş olduğu nimetler ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha, Rabbimiz o kadar çok nimet verdi ki siz onları saymaya kalksanız sayamazsınız. Sayamayız. Bak nefes alıp veriyoruz. Günde kaç bin defa nefes alıp veriyoruz. Şimdi birkaç dakika bir nefes alıp vermesek ne olacak? Falanca rahmetli oldu diyecekler. İşte büyük bir nimet, büyük bir hazine. Zaman bir hazine, gençlik bir hazine, günler geceler bir hazine, haftalar bir hazine, ay bir hazine. Ömrümüz geçiyor. Rabbimiz gece gündüz bizlere ikram ediyor. Muhteşem bir hazine. Uyuyabiliyoruz elhamdülillah. Bu büyük bir hazine. Yatağımıza efendim başımızı koyabiliyoruz. Soframıza yemek yiyoruz. Elhamdülillah bunlar büyük bir nimet. Şimdi aç olan insanlar var. Sofrasına bir şeyler gelmeyen insanlar var. Bunu görüyoruz televizyonlarda. Öyle haberlerde görüyoruz, duyuyoruz. Efendim açlıktan insanlar bir deri bir kemik kalmışlar. Biz aç kalıyoruz bazen. Diyelim Ramazan ayında. Aç kalıyoruz. İmsak vaktinde yiyoruz, karnımızı doyuruyoruz. Akşama kadar aç duruyoruz. İkinden sonra biraz açlığımız hissetmeye başlıyoruz. Ama bizim bir ümidimiz var. İftarda yiyeceğiz. Akşama yiyeceğiz. Hanım hazırlayacak sofrayı. Çorbasıyla, yemeğiyle, ana yemeğiyle, efendim pilavıyla, etiyle, tatlısıyla, meyvesiyle, çayıyla vesaire falan. Bir ümidimiz var bizim yiyeceğimiz için. Ama bazı insanların sadece akşam değil günlerce yeme içme ümidi yok. Demek ki biz büyük bir hazine içerisindeyiz elhamdülillah. Ekmeğimize şükredeceğiz. Suyumuza şükredeceğiz. Efendim çorbamıza şükredeceğiz. Soğanımıza, patatesimize şükredeceğiz. Zeytinimize, peynirimize şükredeceğiz. Evimize, efendim evimizde bulunan eşyalara, giysilerimize, kılık kıyafetimize, başımızı sokacak bir evimiz var. Kira bile olsa şükredeceğiz. Bu büyük bir nimet. Bunlardan mahrum olan insanlar var. İşte Rabbimiz Celle Celal İbrahim Aleyhisselam suresinde eğer siz benim verdiğim nimetlere şükrederseniz ben bunu artırırım diyor. Ama şükretmezseniz kısarım demiyor. Ne diyor? Benim azabım şiddetlidir. Şimdi Allahu Teala bir azap ettiği zaman onun verdiği azabı kimse veremez. Demek ki nimete şükredeceğiz. Şimdi bizler, bizim milletimiz elhamdülillah böyle misafirperver bir millettir elhamdülillah. Yani komşusuyla, akrabalarıyla bir yabancı bile gelse misafirperveriz. Ve bizim bazı kavramlarımız da oluşmuş, güzel deyimlerimiz de oluşmuş, atasözlerimiz de oluşmuş. Mesela nedir onlardan birisi? Acı bir kahvenin 40 yıl hatırı olur.
Acı bir kahve. Yani bir kahve içtik, acı bir kahve. 40 yıl hatırı olur. Şimdi tatlı bile değil, acı. Şimdi Allahu Teala bize verdiği nimetlerin hepsi tatlı. Bak yaşıyoruz. Gecemiz, gündüzümüz elhamdülillah, ailemiz var, çoluk çocuğumuz var, vatanımız var, bayrağımız var, efendim arkadaşlarımız var, görebiliyoruz, duyabiliyoruz, işitebiliyoruz, su içiyoruz, yemek yiyoruz, ekmek yiyoruz, fırına, bakkala, pastaneye gidebiliyoruz, alışverişe gidebiliyoruz, marketten elimiz dolu gelebiliyor. Ne oluyor? Bütün bunlar muazzam bir nimet. Bunları kim verdi? Allah Celle Celaluhu. Madem ki acı bir kahvenin 40 yıllık hatırı var, bütün nimetlere tatlı olan Allah'a biz o zaman onun hatırını nasıl gözeteceğiz? Ona kulluk ile. Şükredeceğiz. Verdiği nimetlere şükür borcu olarak kulluğumuzu yerine getireceğiz. Yani namaz kılacağız. Yani zekat vereceğiz. Yani komşumuzu gözeteceğiz. Yani annemizle, babamızla, kardeşlerimizle, çocuklarımızla, halalarımızla, teyzelerimizle, dayılarımızla, amcalarımızla, kuzenlerimiz, yeğenlerimizle ilişkilerimiz iyi olacak, güzel olacak, küs olmayacağız, kavgalı olmayacağız. Onların haklarını gözeteceğiz. İşte böyle olunca ne olur? Rabbimizin vermiş olduğu nimetlere karşı hatırı, yani şükrü, teşekkürü, kulluğu ifa etmiş oluruz. Ve sevaba da gireriz elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Şimdi bunları yaparsak ne olur? Rabbimiz diyor ki beni bil, beni tanı, bana kullukta bulun. Şimdi Rabbimiz sadece kullukta bulunulduğu zaman o şekilde bırakmıyor. Ya ben sana nimet vermiştim zaten. Sen onun için şükrediyorsun demiyor. Mesela şimdi biz bir fabrikadayız. Diyelim çalışıyoruz. Bir işçiyiz, ameleyiz diyelim. Çalışıyoruz bir yerde, bir iş yerinde. Artık ay sonu geldiği zaman patron bize aylığımızı veriyor. Değil mi? Alıyoruz. Ne oluyor? Sen çalıştığın için ben veriyorum diyor. Şimdi hiç çalışmasak o adam bize, o patron bize maaş verir mi? Vermez. Sokaktan geçenlere gelin bakayım size maaş vereyim der mi? Demez. Çalıştığımız için. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu da onun emrini tuttuğumuz için bize mükafatlar veriyor. Şimdi bu mesela akrabalar, kardeşlerimiz, anne babamız. Şimdi bunlara yaptığımız iyiliklerden sevap alıyoruz. Hem de günahlarımız da bağışlanıyor. Bakınız bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki her kim ömrünün uzun olmasını isterse, kazancının da yani rızkının da artmasını isterse akrabalarına iyilikte bulunsun diyor. Bir başka hadis-i şerifte de her kim ömrünün uzamasını istiyorsa, uzun ömürlü olmasını istiyorsa ve rızkının da artmasını istiyorsa anne babasına ihsanda bulunsun, iyilikte bulunsun diyor. Demek ki anne babamıza iyilikte bulunduğumuz zaman, akrabalarımıza iyilikte bulunduğumuz zaman ömrümüz bereketleniyor.
Bizim ömrümüz ne kadar biz bilemiyoruz. Allah'tan başka kimse bilemez. Allahu Teala dilerse ömrümüzü sene olarak uzatır, uzatabilir. Dilerse kısa bile olsa ömrümüz belki de 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene, 100 senede yapamayacağımız o büyük şeyleri kısa zaman diliminde bizlere yaşatır. Onun sevaplarını, mükafatlarını verir. Yani ömrümüzü bereketlendirir. Demek ki akrabalarımızla iyi ilişkiler içerisinde olduğumuz zaman, anne babamıza iyilikte bulunduğumuz zaman hem ömrümüz artacak hem de rızkımız bereketlenecek. Yani bu rızkın artması zenginlik anlamına da gelir. Bir de elde ettiğimizin kullanma bakımından bereketlenmesi anlamına da gelir. Bir insan vardır efendim 2000 lira alır, 3000 lira maaşı vardır. O ona yeter. Ama bir insan vardır 10 bin lira, 20 bin lira maaşı alır, o ona yetmez. Yetmiyor der, yetmiyor. Yani bu para bana yetmiyor der. Şunları harcıyorum, bunları harcıyorum, şu taksitlerim şu var. Ne oldu? Bereket işte. Bereket çok önemli. Dolayısıyla bereketimizin artması için, ömrümüzün artması için, ömrümüzün bereketlenmesi için, huzurlu ve mutlu bir hayat yaşamak için anne babamızın gönlünü alacağız, onlara ikramlarda bulunacağız. Akrabalarımızın gönlünü alacağız, onlar da ikram ve ihsanda bulunmuş olacağız. Ve günahlarımızın da bağışlanmasını, af ve mağfirete de nail olmak istiyorsak Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin emir ve yasaklarını riayet etmiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kulluğumuzu şükür olarak, kulluğumuzu merhamet olarak, kulluğumuzu Allah'ın emir ve yasaklarını riayet olarak ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Kıymetli müminler, tabi Rabbimizin vermiş olduğu birçok nimetler var. Sorumluyuz dedik ya, bir ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu bunu biraz şöyle bize biraz daha detaylı açıyor. Estağfirullah. İsra suresi. Ve la taqfu ma leyse leke bihi ilm. Hakkında bilgin olmadığı şeyin peşine düşme. Şimdi bilgimiz olması lazım bir konuda, konuşmamız içinde. Dolayısıyla bilgin olmadığı bir şey hakkında onun peşine düşme. Mesela insanlar ne yapıyorlar şimdi? Artık sosyal medya diye bir şey çıktı, internet diye bir şey çıktı. Bu sefer insanlar o sosyal medyalarda, Facebook'larda, Twitter'larda, efendim WhatsApp'larda, orada burada birileri bir şey paylaşıyor. O paylaşınca hemen o da paylaşıyor, bu da paylaşıyor. Birisinde küfür var, hakaret var. Efendim bu hırsızdır diye yazılar var. Efendim ya da şu şöyledir, böyledir diye insanlar paylaşıyor. Ama o doğru mudur, değil midir biz bilmiyoruz. Paylaşıyoruz. Falanca göndermiş ve bakıyoruz ki bu tür şeylerin çoğunluğu yalan. Çoğunluğu uydurma. Sırf millet, insanlar, diyelim partiler, cemaatler, efendim dernekler, vakıflar, efendim toplumun ileri gelen insanları ya da belli bir meslek grupları onlara bir düşmanlık, bir nefret olsun diye birileri bunları sürekli pompalıyor. İşte bu nedir? Bilmediğimiz bir şeyi paylaştığımız zaman günaha gireriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki, Bir kimsenin her duyup işittiğini yayması günah olarak ona yeter. Yani tamam duyduk ama yaymak zorunda değiliz. Niye? Doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Şimdi ben bunu yıllar öncesinde bir gazete için söyleyeceğim. Bunu sosyal medya için de bunu rahat bir şekilde görüyoruz örneklerini. Bir gazetede bir haber var. Bir haber. Bir tane kadın, yaşlı bir kadın efendim <clears throat> böyle bir kaldırıma oturmuş yolda. Onun gazeteci resmini çekmiş. Tabii kadın çarşıdan gelmiş, evine gidiyor, yorulmuş, dinleniyor da. Hadise bu. Fakat biz bilmiyoruz bu hadisenin işin gerçek yüzünü. Gazeteci onu çekmiş ya, altına yazı yazmış. Yani af buyurun kocam beni satıyor diye. Buyurun şimdi. Yani bu ve buna benzer çirkinlikler yapılıyor. Günahlar yapılıyor. Yani resmini alıyor, altına yazılar yazılıyor. Onun için burada günaha girmek, efendim fitne fesat çıkarmak, birbirimize düşman hale gelmek, bütün bunlar hep bu tür şeylere tevessül etmekle olur ki alet olmamak lazım. İşte Rabbimiz buyurdu ki ve la takfu ma leyse leke bihi alim. Bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Yoksa birisi birisine iftira atmıştır, yalan söylemiştir. Biz de onu yaydıysak biz de ahirette iftira sebebiyle yargılanırız. Şimdi bu Paşaköy'de yani birimize böyle bir şey yapıldığı zaman, böyle altına asılsız bir şey yazılsa, bir de internet gibi bir ortama koyulduğu zaman tüm dünyaya yayılıyor. Silsen bile silinmiyor. Silsen bile silinmiyor. Habire insanlar gün geçtikçe, haftalarca onu gördükçe paylaşıyor. Bu sefer ne oluyor? O haber, yani yalan haber, iftira, orada kimin ismi, resmi varsa ona küfrediyor insanlar. Yorumlar yapılıyor, hakaretler ediliyor. Yazık günah. Kadınsa iffetiyle oynanıyor. Yani erkekse hırsız mırsız vesaire falan yazılar yazılıyor. Dolayısıyla biz müminiz ve dünyaya da bir misafir olarak geldik. Bu dünya geçicidir, ahiret ebedidir. Dolayısıyla Rabbimize karşı sorumluyuz. Bilmediğimiz şeyi paylaşmak günahtır, haramdır. Dolayısıyla günaha da girmeyelim, harama da girmeyelim. Rabbimiz devam ediyor. İnne sema, işitme, bir şeyi duyduk. Vel basara, görmek, vel fuade, kalp. Kullu ulâke kâne anhum mes'ûle. Bütün bunlar hepsi sorumludur. Görüyoruz ya, gördüklerimizden sorumluyuz. İşitiyoruz ya, işittiklerimizden sorumluyuz. Efendim konuşuyoruz ya, bu konuştuklarımızdan sorumluyuz. Kalbimizde fesat mı var, muhabbet mi var? Bunlardan da sorumluyuz. Dolayısıyla kalp neleri düşünürse, hani derler ya, dervişin fikri neyse zikri de konuşması da o olur diye. Dolayısıyla kalbimizden, gözümüzden, işitmelerimizden, gördüklerimizden ve konuştuklarımızdan sorumluyuz. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere hatırlatıyor ki kullarını çok seviyor. Cenneti kulları için hazırladı ve bütün bu hatırlatmalarda ey kullarım, Ben sizi seviyorum. Cennette ebedi olarak sizi misafir etmek, sizlere ikramlarda bulunmak istiyorum. O halde peygamberleri dinleyin. Peygamberlerin varisi olan alimleri, hocaları dinleyin. KUR'AN okuyun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini okuyun, dinleyin. Onun ahlakını ahlak edinin ki cennette peygamberle, peygamberlerle, ailenizle, sevdiklerinizle beraber olun diye Rabbimiz Celle Celaluhu bütün ayetleri de, bütün sureleri de hep bu mesajı içermektedir. Şimdi bir ikaz da şöyledir. Estaizu billah. Sümme inneküm yevmel kıyameti. Sonra siz kıyamet gününde, hani şimdi öleceğiz, bu bizim kıyametimiz. Bir de kainatın kıyameti var. Yani ölümü var, eceli var. O da kıyamet koptuğu zaman bütün kainat, artık tüm evrenin düzeni bozulacak. Sonra insanlar dirilecek. Ve mahşer alanında hepimiz toplanacağız. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün insanlık. Ya bugün 8 milyara yakın insan var. Şimdi kıyamete kadar ta Adem Aleyhisselam'dan kim bilir ne kadar insan gelecek. Şimdi bütün bu insanlar mahşer alanında toplanacaklar. Ne olacak orada? İnde rabbiküm tehtesimun. Siz o gün Rabbinizin huzurunda toplanacaksınız. Fakat birbirinizle böyle hesaplaşacaksınız. Şimdi o gün hesaplaşacaksınız. Rabbimiz bizi uyarıyor. Ya hocam biz birbirimizle nasıl hesaplaşacağız? Şimdi adam ne yapmış? Kendi komşusunun bir tarla komşusu var. Tarlasına girmiş. Ne olacak? Orada hesaplaşacak. Hakkını alacak. Efendim komşusunu eziyet etmiş. Efendim apartmanları komşusunu gürültüyle efendim şunla bununla rahatsız etmiş. Onlar orada hesaplaşacaklar. Birisinin hakkına girmiş. Mirasta kardeşinin hakkına girmiş. Efendim komşusuna, arkadaşına, efendim iş yerindeki patronuna, işçisine zulmetmiş, haksızlık etmiş. Bütün hepsi orada tartışacaklar. Hatta öyle ki KUR'AN-ı Kerim'de bu tür sahneler çok fazla. Mesela İbrahim Aleyhisselam suresinde şeytanla ona tabi olanların konuşmaları var. Şeytan diyecek ki ya Allahu Teala size hakikati vaat etti. O hakkı vaat etti. Ben de size vaat ettim ama ben yalan şeyleri söyledim diyor. Siz Allah'a inanmadınız, bana inandınız. Bu sefer beni kınanmayın, beni kınamayın, bana laf söylemeyin. İlla kınayacaksanız kendinizi kınayın. Çünkü benim size bir yaptırım gücüm yok idi. Ama siz zaten yoldan çıkmışsınız diyecek. Şeytan da kendisini orada savunacak. Bu tartışmalar İbrahim Aleyhisselam suresinde. Mesela KUR'AN-ı Kerim birçok yerinde kötülük önderleriyle, yani kötülük önderleri derken yani bir insan dünyada ben kötülük önderiyim gelin bana tabi olun demez. İşte insanların dünyada tabi olduğu bir kısım liderler var. Yani toplumun önderi olan ya da bir arkadaş grubudur. Onların liderliğini yapan kişiler vardır. Önderi olan kişiler vardır. Böyle arkadaş gruplarından, yani irili ufaklı. Şimdi KUR'AN-ı Kerim'de sahneler O bir kimseye böyle öncülük, bu 3 kişi olabilir, 5 kişi olabilir, 10 kişi olabilir, 100 kişi olabilir, 1000 kişi, milyon olabilir. Orada Kur'an-ı Kerim birçok yerinde şu sahne var. O zayıf olanlar, o kendi lideri gördükleri kişiye tabi olanlar diyecek ki sizdiniz bizi yoldan çıkaran, Allah'ın kelamına uymaktan çıkaran, Kur'an'a uymaktan bizi yoldan çıkaran, namaza gitmemize engel olan, zekat vermemize engel olan, iyi bir Müslüman olmamıza engel olan sizdiniz. Gelin bakayım buraya diye Rabbimize diyecekler, ya Rabbi bunlara iki kat azap et. Hem kendileri yoldan çıktı, bir de bizi yoldan çıkardılar diye. Ama onlar da diyecek ki ya ben sizi zorla mı getirdim diyecek ya, düşün yakamdan, benim de zaten bir sürü derdim vardır diyerek böyle tartışmalar olacak. Hatta Kaf suresinde Allahu Teala Zülcelal Hazretleri durun benim huzurumda tartışmayın diyecek. Ben size daha önceden peygamberleri de kitapları da gönderdim. Size bugün bu işlerin olacağını haber vermedim mi? Tartışmayın diyecek. Kesin sesinizi diyecek. Yani orada onların o tartışmalarını da Rabbimiz Celle Celaluhu bu şekilde ifade buyuracak. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman bunları ve daha fazlasını görürüz. Dolayısıyla ne yapacağız? Kur'an okuyacağız. Çünkü biz bugün varız, şu anda toprağın üstündeyiz. Bak bugün ölenler var. Duyuyoruz, duymadıklarımız da var. İpsalamızda ölenler var, Covid hastalığından ölenler var, normal hastalıktan ölenler var. Kaza haberinden, yani televizyonlarda bakıyoruz, yani yangında, efendim selde, efendim kör kurşunda, maganda kurşununda, efendim şu bu kavgasında vesaire falan, trafik kazalarında ölen, boğulup ölen insanlar var. Çok fazla. Duyuyoruz haberleri. Dolayısıyla bir günde biz öleceğiz, falanca rahmetli olmuş diyecekler. Ama öldükten sonra bütün bu dünyadaki yaşadıklarımızın hesabını ahirette bizlere de sorulacak. Dolayısıyla iyi bir Müslüman olmaya çalışalım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim en güzel örneğimizdir. Bütün peygamber efendilerimizin o güzel ahlakını kendisinde barındırmış ve bütün insanlığa da kıyamete kadar örnek olmuş. Yani yemesiyle, içmesiyle, aile hayatıyla, hanımlarıyla olan münasebetiyle, çocukları olan münasebetiyle bize örnektir. Arkadaşlarıyla olan münasebetlerine bizlere örnektir. Komşularıyla, akrabalarıyla olan münasebetlerine bizlere örnektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gündüz hayatıyla, gece hayatıyla Efendimiz bize örnektir. Namazıyla, efendim zekatıyla, infakıyla, hayır hasenatıyla, merhametiyle, sabrıyla, şükrüyle, ibadetiyle, gece namazlara kalkmasıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize en güzel örnektir. O halde ne yapacağız? Efendimiz'i tanıyacağız, onu örnek alacağız. Efendimizin hayatını bileceğiz, onu örnek alacağız. Efendimizin sözlerini, hadis-i şeriflerini öğreneceğiz, onu hayatımıza tatbik etmeye çalışacağız. Efendimiz'i tanımazsak örnek alamayız. Peygamberimizi tanımazsak örnek alamayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını bilmezsek örnek alamayız. Biz peygamberimizi örnek alamazsak Çocuklarımız da bizi örnek alamaz. Biz peygamberimizi örnek alamazsak televizyondaki, dizilerdeki, filmlerdeki, oyunculardaki İslam ahlakıyla uzaktan yakından alakası olmayan zina gibi, fuhuş gibi, gayrimeşru ilişkiler gibi, aldatma gibi, hırsızlık gibi, efendim şu gibi, bu gibi hususları sürekli pompalayan dizilerdeki şahsiyetleri örnek alırız ki bu da bizim hem dünya hem de ahirette husranımız olur. Bizim örneğimiz peygamberimizdir ve peygamberimiz yolunda giden salih insanlardır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece dini mubin İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece namaz ehli, dua ehli, şükür ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu ailelerimize, yuvalarımıza huzur ve bereketler ihsan eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu vatanımızı, milletimizi her türlü kötülüklerden, terörlerden, anarşilerden korusun, muhafaza eylesin. Değerli müminler, bugün nasip oldu Cuma, biz buradayız. Ben İpsala vaiziyim, Nuh Hoca. Bugün buraya geldik. Şimdi malumunuz hepinizin haberi de vardır. Edirne İl Müftülüğümüz geçen aylarda yandı. Bir gece böyle bir durum oldu. Şimdi oraya yeni bir müftülük binası inşa edilecek. Bunun için inşallah nasip olursa sizlerden tüm Edirne genelindeki camilerimize yardım talebinde bulunuyor. Rabbimiz Celle Celaluhu şimdiden yapacağınız yardımları dergâh indiyesinde makbul eylesin. Dışarıya kutuyu koydum ben. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri virüsün her çeşidinden cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin selameti için, huzur ve mutluluğumuz için, Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.